Bugün Ankara'da uçan bir öğrenciye uçak piste indiğinde sulu bir kutlama yapıldı. Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nin tek başına uçan ilk öğrencisi Ozan Tuncel sırılsıklam oldu ama çok keyiflendi.
Sıcaktan bunaldığı için değil. Bu uçağı tek başına uçurduğu için ıslatıldı. O uçan ilk öğrenci.
Sulamaya akademik bir derinlik katalım, evet.
Türk Hava Kurumu Üniversitesi henüz çok yeni. İlk mezunlarını seneye verecek. O yüzden bugünkü uçuş çok özeldi. Hava Ulaştırma Fakültesi Pilotaj Bölümü ikinci sınıf öğrencisi Ozan Tuncel tek başına uçtu ilk kez. Genç pilot da öğretmeni de çok mutluydu.
Bu meslekte en büyük hazzı yaşıyorum. Manevi bir e, doyuma ulaşmış olarak kendimi çok iyi hissediyorum.
Sağ olun hocam.
Ozan'a da çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Emeklerimizin karşılığı vardı.
Kalkış anında motorun sesini duyduktan sonra içimden hadi bakalım gidiyoruz dedim.
Söz bitti, kutlama başladı. Apronda bekleyen arkadaşlarının ona sulu bir sürprizi vardı.
Sulamaya akademik bir derinlik katalım, evet.